Günümüzde küfre karşı imanımızı nasıl muhafaza ederiz? İmanı muhafaza edebilmek evvela imana ulaşmakla mümkün. Hele evvela bir imana ulaşalım, ondan sonra imanı muhafaza etmek söz konusu olabilir. Acaba hakikaten iman etmiş miyiz? Nisa suresinde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu aminu billah. Ey iman edenler iman edin. Yani ey iman ettim diyenler, bir bakın bakalım hele sizinki de iman mıdır? Nasıl bir imandır bu sizin imanınız? İman etmeniz gerektiği gibi hakikaten iman ediyor musunuz? İman edilmesi gerektiği gibi iman edin. İşte deminden de beri anlattığım gibi sadece Allah'ın varlığını kabul etmek iman değil. Peygamberi kabul etmek, kitabı kabul etmek iman değil. Nasıl bir Allah, nasıl bir peygamber, nasıl bir kitaba iman ediyoruz? Önemli olan bu. Allah'a kabul etmek yetmiyor. Nasıl bir Allah bütün sıfatlarıyla, nasıl bir peygamber bütün sıfatlarıyla, nasıl bir kitap bütün içindekilerle birlikte iman. Bu şekilde iman, imandır. İşte böyle bir imana ulaşmış olanın imanını muhafaza edebilmesi için ne yapması lazımdır? Yapması gereken şey daima benzin almaktır. Devamlı benzin alacak. Allah'ın iki tane kitabı var. Birisi kainat kitabı, birisi de Kur'an-ı Kerim. İki kitap birbirini tamamlar. Bu iki kitabı daima okuyacak. Kainat kitabını okuyan, mahlukat üzerinde düşünen, tefekkür eden, bakan, bakan, bakan ve düşünen ve bir günde görmeye başlayan insanlar, onların kalplerine iman girer, imanları daha da kuvvetlenir ya da ve bu şekilde benzin almış olurlar. Kainat kitabını okumak benzindir, Kur'an okumak benzindir, Allah'a zikretmek benzindir. Bunları yapanlar benzin alırlar ve imanlarını muhafaza ederler. Aksi halde benzin almayanların benzini biter.